Hoş geldiniz. Evet, e, yaz aylarına yaklaştığımız bu süreçte ben de bahçeye bir takım şeyler ektim. Görüyorsunuz salatalık, domates, burada biber var. Böyle bir bahçenin belli bir alanına bu şekilde ektim. Bir de böyle e, saksılarda arkadaşlar domates, ondan sonra e, salatalık, biber, yine patlıcan o şekilde ektim. Şu kısımlara da, buraya da yine domates falan, çilek, şu ileri uç tarafı. Şu begonvil arkadaşlar yaza doğru, daha doğrusu yazın sonlarına doğru güzel bir ihtişam katacak buraya. Şurada güller var. Gördüğünüz gibi. Şuraya marul ektim. Şunlar roka. Şu ileri uçtakiler. Şurada soğanlarımız zaten olmuş. Gördüğünüz gibi yeşillenmiş. Şurada arkamızda çilekler var. Şuraya çiçek ektim. Zillenmiş. Şurada patates var. Evet arkadaşlar, şimdi burada da maydanoz, fesleğen, kekik ektim. Şurada marullarımız var yine böyle. Ara ara şuralara da böyle çilek serpiştirdim. Şimdi arkadaşlar ekim bu mevsimlerde oluyor.